Bulaşmayın. Ben de abi mıy mıy değilim ama hani bir kızla sohbete girmeden önce örnek veriyorum. Merhaba Elif Hanım diye. <laughs> Amına koyayım, merhaba Elif Hanım. Dosyalarımız hazır. Ee, ne tarafa geçiyorduk acaba Elif Hanım mı? Ege. Bak aşko değil. Yani. <laughs> Merhaba Elif Hanım. Ee, benim kartım burada da ne zaman ödemeyi yapabiliriz acaba gibi. Öyle değil. Yani nasıl hitap edilir? Yeni tanışıyorsun. Merhaba düz insan kafidir. Aşkım diyemezsin zaten ilk buluşmada. Nasılsınız? Nasılsındır o. Nasılsınız gibi bir avellik yapılmaz zaten. Sekreter mi ama? Ben derim. Sen ne dersin Arda? Nasılsınız mı? O kısım mı senin için? Oğlum dur, daha kızla tanışmadın ki. Tanış mesela Arda'yı Arda'yı Discord'a alalım. Bir kızla tanışmasını dinleyelim Arda'nın. Ne diyorsunuz? He Arda. Bak ben selam Elif Hanım, bu resme puanınız kaçtır? Yapma be. Tamam demem ama aldatmak cinsiyete bağlı değildir. Karakter meselesidir. Bu kadar takılı kalmak iyi değil. Doğru. Ege sırayla alacağım şimdi sizi sese. Tamam mı? Bana nasıl tan- nasıl tanışmaya gireceğini söyle. Yani şey yapalım. Sizle beraber şey yapalım. Ee, bir kızla nasıl konuşulur? Bence Berna o kız olsun. Siz de mesela yürümeye çalışın. Nasıl? İşte bakalım nasıl şey yapacağınız. Berna ne var yani? Ben yanlış bir şey mi söyledim arkadaşlar? Kötü bir şey mi söyledim? Sadece bir etkinlik yani bu. Merak ediyorum nasıl yürürler mesela çocuklar. Ya tam bana yürüyün amına koyayım. Gel. Tam bana yürüyün. Ama şey referans yapmamız lazım. Nasıl konuşacağız falan filan diye. Mesela yürüme sanatı yapmamız lazım. Mesela ben şeyciyim. Nasıl diyeyim? Doğayı seven bir kızım. Tamam mı? Siz de beni etkilemeye çalışacağınız gibi. <laughs> Kemal abiye yürüyoruz. Şimdi Ege, o zaman senle başlayacağız. Kız profillerini de Berna bul şey yapsın. Söylesin. Şöyle olsun böyle olsun diye. Tamam. Ekledim. <clears throat> Yenilemesi gerekiyor şimdi. Direkt yayın odasına gireyim. Oraya gelmeyin dur.
Ne diyor oğlum? Git oğlum.
Heh. Herkes de doluşta.
<laughs>
<laughs> Ben millet Banu bekliyormuş.
Ay amına koyayım. Kimse gelmeyeceğim diyordu.
Bak abi herkes Banu bekliyormuş, tamam.
Anlık canlı dinlemek istiyorum.
<clears throat> Nasıl bir konuşma istersin?
Şimdi ben senin nasıl yürüm, yürüdüğünü çok merak ediyorum.
Şimdi farklı farklı şey.
İlk önce doğal.
Keko olarak mı yürüyeyim yoksa ben şeklinde mi yürüyeyim?
Yahu kardeşim sen glass değilsin ama normal Ege olarak bak- yürü. Mesela nasıl diyelim, sınıfta bir kıza yürüyormuş gibi yürü mesela.
Tamam.
Birine yürüyeceksin. Telefon numarasını alacaksın mı yapalım yoksa Instagram'dan konuşma mı?
İ- Aynen daha iyi.
Instagram daha iyi ya.
Telefon alma daha...
İstiyorsan sen başlat cümleyi, ben devam ettireyim.
Ama nasıl gireceğim şimdi? Dur. Ben de heyecanlandım şimdi.
Tamam ben ben gireyim, ben gireyim.
<laughs>
Sen şimdi kızsın, tamam mı?
Tamam. Bak oğlum düzgün kelimeler kullan bak.
Sen kızsın.
Aa, <laughs> dayı doğru söylüyor. Bak bu işte bir sıkıntı olacak ama. Oğlum ben ben yayın yaparken bu kadar gerilmedim amına koyayım.
Abi ben de geriliyorum şu an. Ben kıza yazarken bu kadar gerilmiyorum.
Ben seni ben <laughs>
Sen abimsin bir de abi ya. Sıkıntı orada. <chuckles>
ben senin nasıl ben senin nasıl ya ben bunu yapamam ya.
Sıkıntı orada.
Yok mu oğlum şunu yapabileceğim?
<chuckles> Yaparsın, yaparsın.
Abi sana kral zarar vermeyeceğiz sana. Oğlum bana zarar vermek de değil baksana.
Uf, bak kalbim hızlı atıyor abi.
Abi heyecanlandı çocuk ya.
<chuckles>
Ananı sikeyim.
Berat'a yürüsün Berat'a.
Bence de Berat'a yürüsün ya.
<chuckles> Hayır abi ben sana
Onlar zaten yapıyorlar.
<laughs> Oo, yapıyorlar zaten.
<chuckles> Hayır hayır öyle bir şey yok. Anlatabilirim.
Berat.
Anla hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yo yo var var. Berat.
Yayında zaten gördüğünüz mesajlaşıyorlar.
Evet.
<chuckles> Öyle bir şey yok.
Berat.
Öyle bir şey yok.
Bu bilgiler ışığında bize bir şeyler söylemek ister misin?
<chuckles>
Şey eee <laughs> Kemal abi kız olarak.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. <chuckles>
Alt odada Kemal abi kız olarak düşünüyorum. Bekle dedi. Oha. Oğlum bize de mi lolo la? Hadi Berat'a yürü.
Berat'a mı yürüyeyim? Berat sesini aç ama şey de karşılıklı diyalog.
Rehberimizde bile farklı isimlerle kayıtlıyız mı? Ne diyor oğlum bu?
He, bende elmalı turtam diye kayıtlı Berat.
Ananı sikeyim. Berat sende ne diye kayıtlı?
Çikolatalı kurabiyem diye kayıtlı Berat. <chuckles>
Allah sizin belanızı vermesin lan.
<laughs>
Lan bunların biri benim moderatörüm lan. Allah belanızı vermesin lan sizin.
Abi benim telefonumun Berat arıyor ya.
Püh lan.
Bak Berat arıyor ya, benim telefonumda Berat'ın atletli fotoğrafı gözüküyor.
Şaka mısın? Ben de geleyim atletli fotoğrafı. Oğlum Allah sizin belanızı vermesin lan.
Çok iyi.
Çiko Berna biri birini çikolatalı pastam diye kaydetmiş. Diğeri de kurabiyeni bilmem ne bir şey diye. Bun... Aa. Hadi Berat yürüsün sana ya.
Be Berat mı bana yürüsün? İlk Berat tamam yürüsün.
Hayır sen sen yürüyeceksin Berat'a.
Ben sana yürüyeyim abi.
Berat. Oğlum beni sokma şimdi dur. Senin sesin bir değişti. Kalp atışını ben buradan hissettim. Tehlikedeyim ben şu an.
Abi çok şey oldum.
Arayışına geç abi yakında sana kaymasın. Oğlum ne biçim konuşuyor Niki ya. Sana kaymasınlar diyor amına koyayım ya. Öpüşmek yasak beyler.
Kim kim ka- sana mı kayıyorlar?
Oğlum bak değişik değişik yazmayın. Allah Allah. Tamam yürü bakalım. Ya ananı sikeyim yok. Şey gibi hissettim ya. O kel vardı ya.
Abi sen de bu arada bize yürüyeceksin.
Ben yürüyemem oğlum size. Nasıl yürüyeceğim ben? Ben siz sesten atar yürürüm. <laughs> Yürü bakalım.
<chuckles>
Bu benim klibim klibim alıp buradan patlamak istemiyorum.
Abi bu arada buradan patlarsın bak güzel olur.
<clears throat> Normal değil bu durum diyor.
<chuckles>
Bak dayı da sezdi.
Hayır hayır. Bu arada Berat, Berat attırmaya izin vermiyor. Elmalı turtam yazılarını.
Nasıl ya? Ne demek ya? Kendisi atmış oğlum. Sen de atsana.
Ya attırmıyor. Tehdit ediyor. <chuckles>
Ya nasıl ya? Hepiniz başlayın.
E, ben yürüyeyim o zaman. Başlıyorum inceden.
<laughs> Erkek erkek olmaz. Atletli foto. Ya atletli fotonu merak ediyoruz ya. Ne olacak atletli fotoğrafınla görsek seni ya?
Abi sen niye çocuğun atletli fotosunu merak ediyorsun?
Ya sen niye o çocuğu öyle kaydediyorsun asıl ya?
Abi.
Etmeyin.
<chuckles>
Ya çocuk arayınca senin neden atletli fotoğrafın gözüküyor? Ben onu merak ediyorum. Niye çikolatalı kurabiye diye kayıtlısınız? Bak bunlar benim merak ettiğim sorular.
Abi samimiyet öyle. Sen de Yağız abi al ağzına falan diyordun abi.
<laughs> Oğlum bak karıştırma şu Yağız ya.
<chuckles>
Allah ağzına der. <laughs>
<chuckles>
Siyah sonuçta ne amına koyayım? Zenci mi?
<laughs>
<laughs> Tamam şimdi Ege yürüyecek tamam mı? Sen zenci götü bırak hayatım.
<unintelligible> Abi ama bir tık böyle şey istiyor hani rahat olmam için hani diyaloglar böyle hani merhabayla başlayayım sen de devam ettir tarzı hani yapalım.
Hı. Ya ananı sikeyim. Bir şey olacak ya.
Yok yok iyi iyi. Ben burayı güzel alacağım. Bu klibini güzel alacağım.
Ya hayır ya. Pat.
Senin adını ne koyayım abi?
<laughs> Oğlum git siktir git, adım Kemal benim ya.
<laughs>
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 Sen Kemal de içinden farklı bir şey düşün amına koyayım.
Kız ismi kullanmayayım mı sana?
Elanur da ya Arda.
<chuckles> Elanur tamam tamam Elanur.
Gülüm desin. Dayıya baksana. Eskiler mi hatırlandı dayı? Kemal Nur ne amına koyayım.
<chuckles>
Çok heyecanlandı. Sen yayını geriye sar. İzle. Çocuk şey yaptı. Nefes alışverişi değişti. Ben sana gülüm demem. Gülün ömrü az olur.
Yok ya şu yapayım gideyim su içeyim. Hadi yapalım.
Me- Memati baş.
Elanur'sun.
Ya ne Elanur amına koyayım ya. Tamam ben Elanur'um hadi. <coughs>
<chuckles> Kabul ettin ya.
Tamam. <laughs> Hangi teklifi kabul etti?
<chuckles>
Tamam söyle.
Tamam ben hazırım.
Tamam ben de hazırım.
Ee, <clears throat>
Şimdi başlayacağım.
<clears throat> Merhaba Elanur.
<laughs> Dur. Ananı sikeyim. Of gerildim.
Ege gel benle çık sus artık yeter bitsin şu olay ya.
Aha. Aha aha Arda'yla Arda'yla. Arda'yla yap, Arda'yla yap. Hadi.
Arda'ya mı yapayım?
Evet Arda'yı mı yapayım değil Arda'yla yap.
Tamam. Arda Elanur'sun.
Evet.
Heh tamam.
Tamam.
E, na- nasıl bir kişilik taşıyacağım ben?
Oh be. Nasıl bir kişilik?
Hadi ama gerçekten k- e, karşımdaki bir kızmış gibi hissettir.
Ee, bak Arda role girecek. Dur kişilik falan soruyor.
Ne lan?
Bak Arda nasıl bir...
Kız sen mi oluyor?
Hayır sen kızsın.
E, karşındaki kızmış gibi şey yap dedi.
Hayır, yanlış söyledi.
O, o, o hissiyatı şey yapman lazım. O hissiyatı ver yani.
Karşındaki değil yani demek istiyor ki benim karşımdaki kızmış gibi hissedeyim.
Ha,
Onu bana ver demek istiyor.
ha- hayatında hayatında hiç kız olmadım ki nereden bileyim ben.
<chuckles> Ben sanki Kemal abi her gün oluyordu onunla yapıyorum ya.
<laughs> Arda'nın ses değiştirme kimde vardı lan? Birinde ses değiştirme vardı.
Ben de ses değiştirme var da şu anda şu an bakayım bir.
E onu kullan. Yok mu? Oluyor mu? En azından biraz daha iyi hissedersin yani. Bu sesi duymaktansa <laughs> kız sesi daha iyidir.
Ya ses gelir de çok aşırı kesik kesik gelir. Arkada yayın var falan. Dur bekle. Bakayım. Açılsın bir.
Dene bakalım. Kız nasıl bir şey olsun? Ergen olsun.
Abi böyle iyi bir insan olsun. Hani anlayışlı olsun.
Ya dur ya, ne anlayış ya.
Çok
Buradan ekmek çıkmaz.
Ya tamam gotik olsun abi gotik.
Ha, gotik yap, tamam mı?
Alo.
Böyle. Aha.
Oldu mu?
Hadi. Aa, oldu oldu gibi yani. Oldu tamam.
Elanur?
<laughs>
Efendim?
<laughs>
Çok kısa oldu.
Kabul de etti hemen role girdi.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Ne oluyor burada?
Arda kız sesi yap. Kız sesi hadi. Elanur'sun.
Tamam tamam.
Bayağı kız ha, iyisin.
<clears throat>
<laughs> Gülüşü güzel oldu. Tamam. Hadi.
Selam Elanur.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim ben de. Ne var ne yok?
İyi vallahi oturuyorum. Senin ne haber?
İyi. Ee, kafama bir şeyler takıldı da. Seninle konuşabilir miyim?
Olur. Ne takıldı?
Ee, <clears throat> e, beden dersinde sizi çok güzel gördüm de acaba bir gün birlikte voleybol ya da istediğiniz herhangi bir oyun oynar mıyız?
Yok. <laughs>
<laughs> Tamam Elanur ben gidiyorum.
Bay bay.
<laughs> Yok. <laughs> Of, of yok. Buranın klibini alsana. <laughs>
<chuckles> Abi çok iyi.
Çok iyiydi. Yarıldım anasını sikeyim.
<chuckles>
Yok. Oğlum biraz yapıcı olsana. Çocuk konuşsun biraz, gaz ver şuna. Hadi bir daha.
Ee,
Yok diyor ya.
Tamam.
Tamam şimdi bir daha orayı geri sar Ege.
Tekrar baştan mı? Yok.
Hayır, hayır, oradan devam et.
Nereden gireyim tekrar?
Beden dersinden devam et.
Ee, Elanur.
Evet.
Bir gün acaba diyorum da birlikte herhangi bir spor, voleybol, tenis oynar mıyız?
Olur. Hafta sonu müsait misin?
Olur, hafta sonu fark etmez. Sen ne zaman müsait olursan benim için o gün de iyidir.
Tamam, hafta sonu o zaman.
Peki oradan da eee, küçük bir dondurma yemeye götürebilir miyim seni?
Olur.
<giggles> Peki.
Nerede yiyeceğiz?
Sen nerede istersen. <chuckles> Gülme, gülme, gülme. Tam moda giriyorum, gülüyorsun abi, gülme ya.
Tamam, özür dilerim. Nerede yiyeceğiz dediğimde koptum. Çok özür dilerim. Tamam.
<chuckles>
<coughs> Çok özür dilerim. Tamam. Araba falan kafam kaydı. Tamam, devam edin.
Eee, senin için nerede uygunsa ben de orada dondurma yerim.
Evet, devam.
Okulun karşısındaki dondurmacıda olur.
Tamam, sorun yok. Ben ısmarlıyorum senin için.
Oo, teşekkürler.
Rica ederim. Senin için bu çok küçük bir şey aslında ama sen, senin için değer. E
Şu an ya şapşik falan diyemiyorum.
<laughs>
Yo yo, sorun değil. Normal. Gülme bir girme bir gülme de moddayım, bir gülme ya.
Tamam tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Gülme, moda girmişim ya.
Bir, bir Arda Allah için yap şunu. Bir aşkı kuşku ol biraz. Biraz daha ince.
Bir dur, bir devam ettirelim. Yaşını soracağım.
Sen, sen çok iyi gidiyorsun ama Arda böyle daha böyle bir şey olsa çok iyi olacak.
Nelerden hoşlanırsın?
Tamam, devam et.
Arda şey kafasına siktir git der gibi kestirip atıyor bir de.
Aynen. Olur. Yok. Tamam hadi. Devam et.
Eee
Elanur.
Şundan Elanur.
Yaşın kaç?
Aha, iki tane talibi var Elanur'un.
Ne oluyor lan? Aynı anda yazıyor.
Benim için kavga etmeyin.
Tamam. Tamam.
Yaşın kaç Elanur?
Ya Berat kapa mikrofonu, ben yapıyorum ya.
Dur dur.
Sus sus.
Dur dur dur.
Ben
Sıra
Bekle.
soracağım ya.
Berat'ta dur. Sıra Berat'ta. Sıra Berat'ta, sen yürüyemedin. Tamam,
Ben
Yaşın
sen konuş.
yürüyordum ya.
kaç Elanur?
beş. on beş, on beş.
on beş on beş. beş değil.
Aha, evet evet.
Tamam, devam et.
Ha, Berat gitti. Beşi duyunca çıktı gitti.
Utandı herhalde. O utandı, kızlarla çok konuşamıyor. Sen devam et şeyle. Ege, <laughs> Ege'yle.
Devam edeyim mi?
Et.
Eee, Elanur nelerden hoşlanırsın?
Ee, voleyboldan, dans etmekten, resim çizmekten falan.
Tamam, ben bunları not alayım.
Niye amına? <laughs> Niye not alıyorsun amına koyayım? Benim şey denmez ki ya. Ben bunları not alıyorum da ya.
Abi kızın sevdiği şeyleri bilmeye çalışıyor. Hani öğrenmeye çalışıyorum anlamında.
Ama not alıyorum ne? Diyecek ki sana avel misin sen, aklında tutamıyorum. Bunu niye not alıyorsun? Hayır, burayı sil. Geri de ki tamam şey de ee, spor yapmaktan çok hoşlanıyorum ben de falan de Ege. Oradan girsen de.
O kaslı bir çocuk.
<laughs>
Elanur.
Efendim?
En çok nelerden hoşlanırsın?
Ee, dans etmekten, resim çizmekten, sonra yüzmekten. Öyle.
Yani aktifsin günlük hayatta.
Aynen öyle.
Güzel, ben de aktifim.
Bu
Sen neler yapıyorsun?
Ee, bir gün istiyorsan birlikte resim çizelim. Ben çok güzel resim çizerim.
Olur.
Sen ne tür resimler çizersin?
Ben genelde doğayla alakalı çiziyorum.
Oo, daha. Yani yeşillik seviyorsun. Doğayla iç içe.
Evet. Evet evet.
İyi tamam. Hafta sonuna eee, sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben de.
düşünceli.
Ben ne diyebilirim buna?
Ben de. <laughs> Doğayı seviyorsun, ot mu yiyelim? <laughs> İnek mi amına koyayım?
Şunu kapat yeter artık.
Of. Of.
<chuckles>
Bence de normal sesine dön artık. Psikolojim bozuldu amına koyayım.
<chuckles> Ben yerimi salıyorum. Birini isteyen varsa yapabilir. <chuckles>
Ben <laughs> hiç sanmıyorum kimsenin yapabileceğini.
Ne oluyor burada? Ben Elandro'nun babasıyım.
<laughs>
Pardon birader. <chuckles> Kendine iyi bak.
Ben Ela'ların babasıyım. Hafta sonu dereotu. Bence iyiydi.
Ama abi güzel gitmedi mi bu arada?
Yani iyi sayılır. Bence iyi sayılırdı. Yani bence bence yayınlarımızı bir tane kız bulsak.
Yani hani